Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. Turgut Özal Kongre ve Kültür Merkezi'nde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında keman ve piyano resitali gerçekleştirildi.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında İnönü Üniversitesi Turgut Özal Kongre ve Kültür Merkezi'nde keman ve piyano resitali gerçekleştirildi. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay'ın da katıldığı resitalde Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyeleri, kemanda doktor öğretim üyesi Hayri Akbudak ve piyanoda doçent doktor Mehmet Güneş Açıkgöz sahne aldı. Baskı ve şiddet sonucu hayatını kaybeden kadınların anıldığı keman ve piyano resitalinde doktor öğretim üyesi Hayri Akbudak ve doçent doktor Mehmet Güneş Açıkgöz tarafından Hasretinle Yandı Gönlüm, Selanik Türküsü, Bitlis'te Beş Minare, Sultaniyegah, Göç, Robebahcan, La La Land ve Tango Julius isimli eserler icra edildi. Resitalin sonunda İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay tarafından Doktor Öğretim Üyesi Hayri Akbudak ve Doçent Doktor Mehmet Güneş Açıkgöz'e çiçek takdim edildi.